Merhaba arkadaşlar. Ben Vadi. Bugün sizlerle League of Legends oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda arkadaşlarım var. Ses verin beyler.
Merhaba. Merhaba.
Selam.
Merhaba.
Arkadaş sesi gülerek veriyor.
<laughs> Abi Braum yazdıklarına baksana.
<laughs>
Karşı full kapatsana sen, küfür edecek.
Gel gel sana bir kara kargıyı sokacağım.
Beyler takımımız çok tryhard bir takım, onu söyleyeyim.
Gelsene Batuhan.
Olgun portakallar. Ne?
Sana şeyi vereceğim. Kara kargı.
Takım çok tryhard bu arada. Onu söyleyelim de.
Yani ismimiz çok olgunca bir isim açıkçası.
İsmimiz yeter. Olgun portakallar.
Aynen.
Yani.
Videonun adını şey koyarsın kanka, Olgun portakallar bir filan yaparsın.
Aynen. En sevdiğim kategori olgundur.
Masa çalmasın.
Bu yüzden.
Aa olgun.
<laughs>
<laughs>
Coşmayın lütfen.
Şey böyle e, nasıl okunuyordu lan o? Neyse boşver. İğrençleşmeyeceğim.
Aynen.
Bence de.
Fiora Skype'e geleydi iyi olurdu.
Furkan niye hiç konuşmuyor ya?
Pek konuşmayı sevmiyorum.
Furkan öyle ya. Konuşmayı sevmem.
<laughs> Anladım. Aa,
Aa! Çalıyordum. Tamam, çalmadım.
<laughs> niye bağırıyorsun ki?
Sakin ol lan.
Oğlum ben bağırınca skill'imin şeyi yok.
Kulaklık takanlar için bir dakika saygı duruşu.
Niye oğlum, sesim çok mu geliyor benim?
Evet.
Hem de nasıl?
İlk E açtım bu arada. Ku- Kulaklığı uzaklaştırabilirim biraz istiyorsanız.
Yalnız benim için de bir dakika saygı duruşu iyi olabilir. <laughs> Karşımda yine de Lissandra var.
Yok yok, sıkıntı yok.
Neyse Lissandra?
Lissandra'nın ne olduğunu biliyoruz.
Hayır hayır. Ben seni kandırdım. Gümüş adam.
Tabii.
<laughs> Oğlum ad- hanginiz Challenger dediniz? Ben de Yasuo dedim, adam Lissandra dedi. Anlamadınız mı?
Aynen.
Anladım kankası, makara yapıyor.
Şu an daha fazla
Adamın dürtmesinden ve farm
Kanka artık
oynayamıyorum.
yapışından belli zaten.
Lissandra'da Lissandra'da E, Mion, Mion'u E ile kesince mana geri gelmiyor söyleyeyim.
Allah Allah.
Nasıl yani?
Değişti yani. Normal skill atıyormuş gibi oldu.
Lissandra'dan mı bahsediyorsun?
Hayır ka e, Kassadin'den. Kassadin
Kassadin.
Kassadin ne alaka?
ne ya? <laughs> Hero'ların adı karıştı.
İlk başta Lissandra dedin de.
Neydi lan buranın adı? Kalista Kalista.
Ne yapıyorsun Kalista'da söyle.
Ya E'siyle hani Minyon kesince mananın bi- birazını geri veriyordu ya.
Hiç bilmiyordum valla senden öğrendim.
Artık vermiyor işte.
Onu ben de bilmiyordum bak.
Bilmiyorum, belki de öyle değildir.
Zaten Kalista'yı çok oynamıyorum.
Hadi işte ben hiç oynamıyorum.
L C S Q.
Ha ses koy.
Ben oynuyorum ya. Çok güzel hero.
Aynen.
Ben kayıt yapıyorum onunla. Zıplayamıyorum.
Güzel.
Helal.
Ateist.
Helal be.
Ateist arkadaşımız.
Ateist be. <laughs> Ateist Müslüman.
<laughs> Değil.
Harbiden atıyorsun lan.
Beyler ben şu an farm yaptığım için yazamıyorum da. Şey yazsanız Allah yanında olsun deyin.
<laughs> Onu Furkan yazabilir bak. Furkan eli boşta. Ben de farm yapıyorum.
Aynen.
<laughs> Fiora'cım.
X D.
Dundee X'de X'de.
Ya gider de düşündüm gitmedi.
Ah be. Sen ilk Q fuluyorsun değil mi bu arada?
E fulleyim ama siktir et Q fulleyim.
Ne küfür ediyorsun ki?
Aa, küfür etmeyecektik, özür dilerim. Beep.
İyi. Küfür yoksa bende sıkıntı var. Söyleyeyim ben başta. <laughs>
Ya öyle abartılmayacak şekilde küfür edin ya, sıkıntı değil. Chat'ten mesela edebilirsiniz.
Oo, chatten varsa <laughs> tamam.
Dal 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 dal.
Ama tabii öyle ana bacı girmeyin de.
Dal dal dal.
Olsun, güzel güzel. Adamı püskürttük. Ama farm, farmlar benim ağzıma sıçtı açık.
Dalsana A D C.
Dalıyorum abi.
Dal dal şey geliyor. Dal.
Aldın sen.
Q patlatamıyorum yani söyleyeyim.
Kimin A D C'si be?
Yani Challenger olmak böyle bir şey.
<laughs> Eyvah.
Alınları atarım diyorsun.
Ya ben otuz bir farmla dönmek istemiyorum. Gelsene.
otuz iki yapayım öyle döneyim.
Aynen. Tamam da dönebiliriz artık.
Evet, feed.
<laughs> Tabii daha yeni başlıyoruz, bekle.
Adamın canı gitmemiş lan.
İlk ya şimdi T S M maçı var. Baktım adam şey almış. Kas şey Kalista. İlk tam da Runaan çıkmış. Biz de ne yapıyoruz?
Artık ruhunu açık oluyor ya zaten.
Aynen.
Mahvolmuş dönemi bitti artık.
Runaan mahvolmuş yapacağım. Çünkü adam öyle yapmış. Şunları da hazır burada boşken yerleştirelim.
Ben biraz daha pasif'e dönsem iyi olacak.
Benim kafam karıştı. Yasuo nerede oynuyor? Karşıda jungle kim?
Sonra da karşı jungle.
Çarpları yok karşının.
<laughs> Ben bu kadar iyi minyon, minyon kesmeyi nereden öğrendim?
Daha yeni fark ettim ha karşıda jungle olmadı.
Abi o zaman biz her türlü baron yaparız.
Aynen yok.
Niye? Bak, aa,
Biz
Ejderi
Benim E
karşıda
de rahat alırız.
skill'im hem bak
çarp yok.
Ka-
benim E skill'im var hem de e, Furkan'ın çarpı var.
Abi karşıda niye çarp yok?
Onu bana sormayacaksın.
Hani biz trolldük?
Hani biz trollük. Önce biz trollük. <laughs>
Olgun portakallar olarak farkımızı koymamız lazım.
tekrar geleyim ister misin?
Tabii.
Eskisinden daha iyi olacaksa isteriz.
Ateist kardeşim, şey yok. Ay.
Hem, hem skill'in önüne ben geçiyorum hem sana E atıyorum. Daha ne yapayım?
Ulan adama ben S S verdim, adam beni hiç sağ siklemedi bile yalnız ha.
Abi yalnız S S de ona S S hiç olmadı. <laughs>
S S de olur.
Ya niye S S deyince olmuyor mu?
Bence olmuyor.
Ha. Farkı ne?
S S. Hani Metin ikilerin dediği bir şey o bence.
Bilmiyorum, ben hiç Metin iki oynamadım.
Bütün ormanı temizledim. Onların ormanına mı gitsem lan?
Gel gel. Adam flash'ı yok heal'la.
Bunu görmedin. Bunu abi.
Ya geriye tıklayacaktım da şu kulaklığın kablosunu düzeltmeye çalışıyorum. Hah düzelttim. Güzel. Batucum şimdi girelim istersen.
Ne oldu ya?
Hadi gir.
Bilemem.
Gir gir gir.
Lan.
E? Patlat onu, patlat patlat patlat. Uş.
Lan niye patlamadı?
Bot.
E niye atmadın oğlum?
Attım yani menzilden son anda çıktı. Bir kez daha vurup atayım dedim olmadı.
Reportsun bu arada. İttir ittir ittir.
Hı?
Abi sen elleme ben ittirmek istemiyorum belki. Sana ne benim lane'imden?
Lissandra'ya buff gelmiş değil mi ultisine?
Hiçbir fikrim yok. Ama buff gelmeden önce de oynuyordum lütfen.
Ultiyi atınca can, ultiyi atınca can yeniliyor.
Ha o çok önceden geldi ya.
Ha.
Yani ben oyuna bırakıp başladığımdan beri var o.
Sen çok geride kalmışsın bak.
Vay be.
Geleyim mi Lissandra'ya?
Oyuna dedim.
Ya da s- boş ver, sen şimdi ölürsün.
Boş ver be. Ben şunu satıp bir şeyi tamamlayacağım.
Yok lan ölmem ben öyle.
Bir tane olursa.
Ama adam eğlen kaçabilir. Mobil bir hero sonuçta.
Ya
Gel gel.
Sen şey yapman lazım.
benim Q'mdan kaçabilir mi?
Onun Q'su manasını kullandırman lazım.
L C S Q'dan.
Sonra ulti işte onu diyorum.
Şu anda manası az. Ama o şey pasifi ona.
Pasifini kullandıracaksın. Sonra sana bir Q atacak. Sen de bir şekilde işte gireceksin. Rammus'la beraber. Furkan'la beraber yani.
Furkan Blue'yu alabilir misin?
F- Bak Ahri hiçlik değneği kasarsan T F'de asla bize hasar veremezler.
Gel. Sanırım totem var.
Aynen öyle yapabilirsin.
Olabilir. Ama ilk moralimi
Çünkü tek H P Lissandra adamlarda ve sen hiçlik değneği kasarsan bitti G G. Ben zaten direkt tank kasacağım.
Ejder yapalım mı?
olabilir.
Yapalım.
Gelin.
Geliyorum ama. Başla sen istersen kanka. Za.
Oha beni fırlattı geriye, gördün mü?
<laughs> Nasıl? Sen seçiyorsun onu.
Ejder... Ya hayır hayır, ejderi attım ya kendime.
Ha. Ha anladım anladım.
Ejder beni geriye fırlattı.
Sen kime?
Lissandra arkaya geçti, dikkat edin. Büyük ihtimalle şey alıyor ama.
Bu arada benim manam azalmış ya.
Blue alıyor.
Blue'ya gidelim. Gelin abi, Lissandra Blue alıyorsa.
Siz gidin ben üşeniyorum açıkçası.
Ben de geliyor.
Blue'yu daha almamışlar herhalde.
Almışlar, görmüyor musun? Daha doğmadı herhalde bilmiyorum.
Ya reportsun.
Yalnız
Gel abi, gel abi.
Bot.
Oo!
Bot, Lissandra bot.
No problem.
Adamın attığı şeyi gördün mü?
Bak. Bahadır. Bizde R yok.
Ben.
Lissandra gelirse gelsin.
Hadi bırakın gelsin.
Bizde geri
Gel hele
Bizde
vites yok.
gel.
geri vites yok yani.
Alayına gireriz yani. Sıkıntı yok.
Şu vardı kessene. Beni görmesin. Aa yukarı kaçtı.
Bir şey diyeceğim ben. Ha, bunu görmüşüm. Kafası hariç bir milimetre. Niye gülmüyorsunuz?
Öldü mü?
Vay.
<laughs> Oğlum ya.
Felaket hasar yiyorum ya.
Ben burada fazla kaşınmıyorum.
Aa!
Hadi be.
O e ne oğlum?
Sen öldün.
İyi tuttursan kesiyordun ya.
Bana mı diyorsun? Batu lane'de olsan var ya aslında biz bunları var ya ne yaparız biliyor musun?
Aynen öyle.
İtem çıktım kardeş.
Abi Türkçemizi doğru kullan ya. İtem aldım olacak o.
<laughs>
<laughs> Hayır. İtem dediğime şaşırmıyorsun.
Bahadır.
Ben de.
Çıktım dediğime şaşırıyorsun.
Gel mavini vereyim sana hemen.
Ver kanka.
İtem Türkçe bir kelime değil mi? Item yabancı değil mi?
Abi item işte normalde item zaten.
Tamam.
İkisi de İngilizce sonuçta. İtem değil o eşya. Eşya çıkacağım deyin o zaman.
Abi item item'ın yazılışı ve normalde item diye okunur ama biz item diye okuyoruz işte.
Türkçesi bilgi kullanmak.
Anladım seni.
İşte item değil o. Türkçesi eşya.
Tamam.
Eşya deyin direkt.
Yok abi. Ben yabancı özentisi olduğum için.
<laughs> Lissandra'ya S
Aa, ilk kez peksimetimi kullandım.
Devam etseydim keşke değil mi?
Bir kez bir kez daha
At atla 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 atla. Abi şeye atlayacaktım ama. Kötüsün ya.
dalsan hani.
Dalacağım da kule, kuleyi tanklamış olacağım o zaman.
Alo.
Lissandra da orada.
Reportsun.
Lissandra'ya S S verdim ben. Vermedim diyemezsin.
Abi <laughs> ses verdi.
Lissandra S S niye vermedin?
Niye söylemiyorsun?
Abi S S versen kaçacağız hani.
Verdim ama.
Abi bırak ya, vermedin.
Baz Z'ye bak gör.
Şaka yapıyorum kanka.
Yalnız bu Lissandra'nın kaç kilo oldu? üç kilo oldu. üçe sıfır gidiyor. Ağlama sıçacak.
Sakin ol, ben dörde sıfır.
Ben bu Yasuo'yu kesebilir miyim?
Sıkıntı şu, ben sıfıra iki gidiyorum.
<laughs>
Siz bana niye mi- mis aldınız ki? Sıkıntı orada.
Bir şey olmaz ya. Ben taşıyacağım, merak etme. Furkan taşır, ben olmadım. Ben Furkan'ın Furkan'ın çok oyun taşıdığına şahit oldum.
Helal be! Lissandra geliyor. Kaç.
Lissandra geliyor aynen. Ben de geliyorum.
Sen de geliyor ve E'si yok Lissandra'nın. Bu ne yapıyor lan?
Gir baba kula şeyde.
Ben oradayım. Bu oyun nedense minyon yapamadım ya. Kötü minyonum var.
Furkan.
Canım.
Gelecek misin kardeşim?
Ah.
Geleceğim.
<laughs> Ne yapıyor lan o?
Girme.
Hatırlıyor musun? Bir keresinde Aha.
Evet, Graves. Ben LeBlanc.
<laughs> Ya.
Çok güzel geldi be.
Ya oğlum sen niye beni beklemeden giriyorsun ki?
Oğlum adam yakaladı W ile, ne yapayım? Ultiyi atamadım zaten, ulti yedik.
Gel.
Bunu da ben alayım zaten.
Ay. Yapacak bir şey yok. İnsanlara kastı beyler, kusuruma bakmayın.
Önemli değil kanka, ne demek.
Evet.
Sorun değil.
Neyse ben zon şeye gideyim. Luden'e gideceğim.
Vur abi kuleye.
Ya abi çok güzel ya, böyle zıplıyor falan. Benim gönlümü fethediyor.
E kullanınca haber vereceğim. Furkan E kullandığı gibi gel.
Zıpla.
Dur o. Bana yakın dur yani.
Gel gel buraya da itelim.
Lissandra size geliyor bot.
Keseriz
Bot.
Gelsin gelsin.
Lissandra'yı.
Gelsin gelsin, sonra bana laf yapmayın ama.
Yok kankası.
Her türlü keseriz.
Yani ama Jarvan da geliyor.
Oo.
Zıpla Lissandra'ya zıpla.
Jarvan'a ben şey.
Lissandra'ya niye zıplamıyorsun abicim? <laughs> Batu ya.
Report.
Ah Batu.
Sana zıp, Lissandra'ya zıpla diyorum sen.
Report. <laughs> Abi hayır, ultinin şey yetmiyordu.
Ya olsun, zıpla işte.
Kim yok da. Bezlatma alırız, harcarız aslında biz bunları.
Neyse ben ölmedim sonuçta. Beni öldürseler zengin olurlar, o kadar şeyim ki.
Neyse.
Gold veriyorum ki.
Yardım edin.
Ha. Çok güzel ya. İşte böyle.
Ben mid'e gidiyorum. Botu zaten ittik.
İşte böyle.
Daha ne kadar itek. on beşinci dakikada inhibitor kulesine dayandık.
Yani
<laughs>
yani yanımda Batuhan gibi güzel e,
Abi bir şey diyeceğim. Niye öyle bir gülüş yaptın? Ya diye.
ya, <laughs> Hungarca
Drake.
Hunharca.
Drake.
Dur girme dur Bahadır dur. Bekle.
Girdim bile. Aa Lissandra kaç.
geliyorum. Yok yok, ne kaçması ya.
Kimden? Lissandra'dan mı kaçacak?
Direkten hasar yediğim için kaç.
Abi onun Q'sunu dodge'ladım mı zaten çok da bir şey kalmıyor ultisi hariç.
Em var.
İşte o sıkıntı olan ultisi zaten beni. Beni haşet eden o.
Bir şey diyeceğim. E bassam ultisinden kaçabiliyor musunuz?
Kaçıyoruz.
Aa, çok O P o zaman. Ne oluyor? Ultisi öyle kalıyor oldu gibi.
Senin E skill'in her şeyden kurtarıyor ya.
Aynen. Senin senin E skill'in bütün kitle kontrolleri etkiliyor.
Za.
Oy.
O P olmak böyle bir şey işte.
Güzel ya güzel.
K S C olmak da böyle bir şey değil mi bu şey?
İşte konuşmadan anlaşıyoruz.
Şu. Ay. Lan.
Q yok.
Onca minyon arasından bana W'yu nasıl tutturdu?
Yetenek.
Dalayım mı?
Ha, yetenek değil o şans.
Öldüm ben.
Yetenek apayrı bir konu.
Ya flash'ım olmayınca oradan kaçmak biraz sıkıntı oluyor.
Puh!
altı sıfır olmama güvendim ama güvenmemem lazımmış.
Ulan Jinx tam ölecekti, son anda bana vurdu anasını satayım.
Neyse takım sonuçta.
Çok güzel.
Ben direkt Jinx'e daldım ya.
Furkan sen Rammus'sun değil mi? İsmin değişik ya. Karıştırdım.
Kalista ben sana E bastım, bastım an öldün.
İşte çok geç kalıyorsun.
Neyse ben base atıyorum.
Ne alakası var abi? Canım, canım fullken bastım ben sana.
İşte hep böyle yapıyorsun Batuhan. İşte hep böyle yapıyorsun Batuhan.
Gel mavi vereyim sana, gel dönme dönme.
Furkan öyle dedi bana dedi sandım. O kadar mid oynadım ki.
<laughs> Değil mi?
İçim dışım mid oldu.
Ben donmuş yürek kasacağım.
Sen bilirsin.
Ha.
Hem cooldown için hem de böyle.
Hayvan gibi kaçtı.
Oo, Fiora efsane oynadı yani. Gördünüz mü Fiora'yı?
Hayır.
Çünkü bu kadar.
Bak
Ama
Geber be abicim.
seni adama dalıyorum diye. Ben de yukarıyı izliyorum.
Adama dalıyorum. Adama dalıyorum.
<laughs> Diye bir ses geldi.
<laughs>
Siz bu Bahadır'ın su içişini bilmiyorsunuz.
Aa, efsanedir.
Bahadır bir su içsene videoda.
Kanka şey Skype bilgisayardan açık bende. Ses gelmez.
Ne alaka lan?
Öyle diyorsa bir bildiği vardır abi.
Gelmiyor.
Gelin gelin alameti alalım. Bana alalım. Çünkü ismim line olduğu için.
Bunu mu?
O espriye bak.
Evet.
S L C S S.
Espri değil abi, gerçek.
Vadinin alameti sonuçta yani.
Aynen. Abi adı üstünde benim alametim yani.
Arkasından vursa da şunun bir tane ya. Heh.
Arkacılık yapmış oluyoruz hani.
Şimdi benim şu geri dönerken onun arkasından vurduğunu niye sayılmadı?
Hadi bakalım kime gelecek. Onun canı doluyor.
Bu
Kardeş sen benim alametimi mi aldın? Ben afk.
<laughs> Sen de alabilirdin kardeş.
Ama sen hırsızlıkta iyi olduğun için hani. Hani anlatabiliyor muyum hani?
Helal.
Ula ters tarafa döndüm.
Bro ulti aça atarken Allahu Ekber mi dedi, ben böyle duydum.
Kule altı <laughs> Diyebilir yani.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ben öldüm, kötü oldu ya.
Erken T F. Bütün takım toplanmadan T F yaptınız.
Kalista alo.
Efendim. Ben daha yeni doğdum ve botu itmezsem kule düşecek.
Geldi. Sen öldün mü abi?
Evet.
Nerede öldün?
Ha pardon, base gittim. Ama oraya geliyorum hemen. Ama biraz minyon yapmam lazım. Ya da red alıp daha iyi.
İnsanlar asıllığı tamamlamış ha. Hatta sekizlik yapmış herif.
O Zhonya almasın daha iyi. Çünkü Zhonya alınca çok O P oluyor cidden.
<laughs> Zhonya artı ulti bayağı gecikiyor ölümü.
Aynen öyle. Lissandra bana ulti atınca ben eee Civa basarsam ultisi gidiyor mu?
Gidiyor.
O zaman Civa kasayım ben.
Güzel.
Devam et.
Edelim. Yani bana biraz daha mayın lazım.
Bunu at.
Minyon.
Abi niye olmadı?
Çünkü bu da bir kill. Q'yu kim, kimse görmedi.
Kalista kuleyi vurduralım.
Tamamdır.
<laughs> Helal.
Ne helal oğlum lan, düz, dümdüz geliyordu, Q attım.
<laughs>
<laughs> Ben yola attım, o kafa attı.
Senin için o böyle başarı ya.
Adam çok güzel laf soktu Batu.
Kardeş ben duymak istemiyorum.
Takmıyorum ya. Batuhan takmıyor evet.
Ramus ölebilirsin, haberin olsun.
Ölmem ya.
Sen.
Ananı satan ben öleceğim.
Şimdi biz Zhonya çıkarız da. İş görür.
İşte.
Oo. Bak geliyorum oraya.
Ulan ne fişeğim ha.
Lan bari bir skill tuttur da öleyim be.
Var ya. Değil mi beyler?
Güzel.
Çok fişeğim.
Adam bana skill tutturmadı anasını satayım.
Gençler onları bana bıraksanıza. Ah be.
Üçe kaç ki?
üçte üç olsaydı quadra atardım da. <laughs> O sana nasıl gelmedi yalnız?
Ha.
Sen yapman lazım sonuç.
Güzel. Güzel.
Son vuruşu sen yaptın ya. Ben hele adamı tam çektim. Q'yu attım. Sen öldürdün.
Aslında sen alsan iyi olurdu ya. Senin kasman lazım biraz.
Oyun bitti zaten. Sıkıntı yok.
Aynen. Ben devam edeceğim ölene kadar bu arada.
S A ben geldim.
A S. H G.
H B.
N B R.
B B R ne oluyor abi?
B B R dedi adam.
N B R.
Ne? Ne oluyor?
N B R, N B R dedi adam.
<laughs>
Ha. B R B R ne oluyor?
B R B R diye bir şey yok.
B R B?
Bara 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 B R B R B R.
N B R. Bak yazıyorum arkadaşlar.
Tamam biliyorum biliyorum.
Senin de I I S N demen lazım.
I S N N B R.
Şunu alsaydım. Yalnız benim kritiğim yokmuş ya. Keşke bedi çıksaydım.
Gerek var mı sence?
Ben nasıl asist alamadım ondan ya?
Gel buraya Jinx, gel buraya.
Bunu boşuna bas.
<laughs> Duydunuz mu? Buz feda <laughs> oldu.
Gel Batucuğum atla.
Buz feda.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Oyun başından beri atmadım şunu ha.
Gel keselim şunu ya. Gel ben gireceğim. Gireyim mi? E,
Sen bilirsin. Girersen destek çıkarım yani. Boş bırakmam seni.
Ben base atacağım.
Yalnız şu an hazırda üç video var. Hepsini atacağım. Ama hepsini aynı anda atmayacağım ya.
İnşallah. Atamazsın zaten. iki saatten fazla sürer.
Yo. Bir saate yüklüyor bazıları. dört upload hızım var.
Çalamadım ya.
Şaka yaptım. sıfır nokta yedi upload hızım var benim.
Bu ne yapıyor ya?
Şuradan can çekmem lazım.
Oo.
Sen ne yapıyorsun lan? Al.
Sen ne yapıyorsun? Bitirsenize ya.
Efsane.
Bitiremedim. Bitir bitir.
Ah be, ultiye basamadım. Vadi sen bir konuşmanı yap kanka.
Yo, yapmayacağım.
Ne çaldım be.
Evet.
Ne öldüm be.
Ve oyun bitti.
G G'mizi de yazalım hani.
<laughs> Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olun lütfen ve videoyu beğenin arkadaşlar.
Paylaşın bir de.
E, destek olmak istiyorsanız arkadaşlar ki e, destek olmanızı isterim. Videoyu paylaşabilirsiniz. E, sizler de hoşça kalın diyeyim beyler.
Hoşça kalın gençler.
Hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.